2019 yılını Remax Red 18 kişiyle tamamladı. 2020 yılında şu an itibariyle Remax Red tam 71 kişi.
Hedefimiz dijital dönüşüme adapte olan, gelecek kaygısı taşımayan danışmanlardan kurulu Türkiye'nin en büyük gayrimenkul ofisi olmak. Size güveniyorum. Harika bir ekibiz. Başarılar dilerim arkadaşlar.
Kişinin gerçek potansiyeline ulaşmasını engelleyen en önemli unsur kendisinin buna inanmıyor olmasıdır. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bunu gerçekten yürekten söylüyorum. Benim size güvendiğim kadar siz kendinize güvenin. Biz seneye kimsenin ağzına bile almaya cesaret edemeyeceği başarıları yaşarız. Siz kendinize güvenin. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Seneye bu dönem buraya çıktığınızda bambaşka bir şey olur.
Biz sizleri birer imkan olarak değil, çok büyük bir değer olarak görüyoruz. Birlikte çok daha güçlüyüz. Hepinize başarılar dilerim.